Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Güneş İkizler Transiti videolarını çekiyorum. Burç videolarını arkadaşlar. Güneş İkizler Transitini on beş Haziran on altı Temmuz aralığında gerçekleşecek ve yükselen yengeçler, Ay burcu yengeçler için nasıl bir geçiş olacak? Hangi alanları tetiklenecek? Hangi ev konuları gündem yaratacak? Hemen buna bakacağız bakalım. Yükselen yengeç ve Ay burcu yengeç olanlar için. Evet, paylaşımlarım Vedik Astroloji ve Sider Zodya'a göredir arkadaşlar. Buna baz alarak dinleyiniz lütfen yükseleninizi ve ayınızı. Eğer ki Vedik Astroloji burçlarınızı bilmiyorsanız haritanızı oluşturmak için lütfen e, kanalımdan e, haritanızı, Vedik haritamı nasıl oluşturabilirim videoları mevcut. E, oradan e, haritanızı, Vedik haritanızı e, çıkartabilirsiniz. E, oradaki e, videoyu takip ederek ve e, oradaki programın e, hepsini e, kurarak, güncelleyerek ve ayarlarını yaparak Vedik haritanızı ve oluşturabilirsiniz. Gezegenlerinizi, yükseleninizi ve ayınızın nereye yerleşik olduğunu görebilirsiniz ve ona göre dinlemeniz gerekiyor. Çünkü Sider Zodya'a göre paylaşımlarım ve buna göre dinlemeniz gerektiği için eğer ki batıya göre dinlerseniz size tutmayacak ve uymayacaktır arkadaşlar. Lütfen Vedik haritalarınızı oluşturun veya bununla ilgili danışmanlık alabilirsiniz. Videoların açıklama kısmında WhatsApp numaramızdan mesaj yoluyla randevu talebinde bulabilirsiniz ve e, danışmanlıklarımız ücretlidir arkadaşlar ve birçok danışmanlığımız da mevcut Vedik Astroloji üzerine. Oradan WhatsApp'tan e, bilgi alabilirsiniz asistanımdan. Evet, bunun da bilgisini paylaşayım ve Güneş İkizler Burcu'nda yengeç burçlar için, yükselen yengeçler ve ay burcu yengeçler olmak üzere ne getirecek sizlere? Hemen haritamızı bir açalım bakalım. Evet, yengeç burçları. Ben de bir yükselen yengeç, güneş yengeç, <laughs> yükselen yengeç olarak merak ediyorum bakalım bize bu geçiş ne getirecekmiş hep beraber. İkizler Burcu. Hmm. Evet. Buradan ve yengeç olarak ben şöyle yengeç burcu, yengeç yükselen olarak evet <clears throat> burada ve e, hemen bakalım. Zenginlik evinizin yöneticisi Güneş on ikinci evinize geçiş yapıyor. Bakın ikinci evinizin, yani zenginlik evi değil mi? İkinci evde. Zenginlik evinizin yöneticisi on ikinci evinize yerleşik burada. Oradan bir geçiş yapıyor yükselen yengeçler, ay burcu yengeçler.
Burada genellikle on ikinci evde İkizler Burcu'ndaki Güneş geçici finansal ve ailevi zorluklar getirebileceği için olumlu olarak değerlendirilmiyor arkadaşlar. Burada dikkat edin. Geçici finansal veya ailevi zorluklar yaşayabilirsiniz yengeçler. Bu süreçte on ikinci ev geçişinde dikkatli olmanızda fayda var. E, ikinci evin efendisi on ikinci eve doğru hareket ettiğinden e, bu ayrıca olası finansal istikrarsızlık ve aileyle ilgili sorunlara işaret edebilir. Dikkatli olun. Ek olarak zaten ikinci evinizde Mars ve Ketu'nun ikinci evdeki kavuşumu bu zorluklara eklenebilir. Ve bu da finansal ve ailevi meseleleri dikkatli bir şekilde yönetmeyi önemli hale getirecek yengeç burçları. Evet, hem finansal konuları hem de ailevi konularınızı e, ciddi anlamda e, iyi yönetmeniz gerekecek, gerekecek bir süreç. E, o yüzden lütfen dikkatli olun. Çok fazla e, ani çıkışlar yapmayın, fevri çıkışlar yapmayın, sert tutumlar tutunmayın. Burada kazançlarınızda belki ters giden durumlar, sorunlar gelişebilir, e, kazançlar düşebilir. Kendi çabanızla, uğraşınızla yaptığınız işlerle ilgili. İkinci ev çünkü kendi kazançlarımızdır biliyorsunuz ki. E, ve on birinci evde e, sosyal çevreyle ilgilidir, şanslarla ilgilidir. İkinci ev ama bizim kendi işimizden kazandığımız e, paradan bahseder aslında, kendi kazançlarımız ve ailevi konularda da çok dikkatli olmanız gerekiyor arkadaşlar. Çok önemli hale gelecek burada. Ailevi meselelere özellikle dikkat edin. Olumlu bir not aslında sizlere. Güneşin dokuzuncu evin efendisiyle kavuşumu, uzun mesafeli seyahatler. Şimdi bunu nasıl bulacaksınız dediniz. O dokuzuncu eviniz sizin. Bakın şimdi anlamayanlar için hemen göstereyim. Yengecin bakın burası on ikinci evi, on birinci evi, onuncu evi Koç, dokuzuncu evi de balık oluyor arkadaşlar. Balığın yönetici gezegeni ne? Jüpiter, değil mi? Yay ve balığı Jüpiter yönetiyor ve Güneş dokuzuncu ev yöneticinizle kavuşum içerisinde oluyor. Jüpiter'le kavuşumda burada. Ondan bahsediyor. dokuzuncu evin efendisiyle kavuşumda uzun mesafeli seyahatler, yurt dışı bağlantıları ve deniz aşırı fırsatları ilgili konularla olumlu sonuçlar getirebilir. Ancak bu küçük faydalara rağmen bu geçiş sırasında hayatın çoğu alanında dikkatli ve e, dikkatli yönetim esas olmalı sizin için. Dikkatli yönetin arkadaşlar. Bu süreçte evet, eğer bir de bazı yengeçler e, Mahadaşa, Antardaşa Jüpiter'den geçiyorlarsa Destekleyici, çok daha etkili olabilir. dokuzuncu ev yöneticiniz de yine yabancı ülkeler, yabancı kültürler ya da yabancı ülkelere çıkmakla, seyahatler, uzun seyahatlerle ilgili gündemlerde getirebilir. Hükümet veya sosyal konularla uğraşırken sabırlı olmanız önerilir bu süreçte. Eğer ki hükümetle ilgili, sosyallerle, sosyal konularla ilgili gündemleriniz olursa yasal yerlerde, e, mesela işte e, kamu yerlerinde e, işleriniz uğraşırken sabırlı olun lütfen. Sabırsız davranmayın, sabretmeniz gerekiyor. Ayrıca yeme alışkanlıklarınızda da disiplini korumak faydalı olacaktır. Evet, kilo alımı olan yengeçler varsa, onu dengede tutmaya çalışıyorlarsa ya da kilo almak istemiyorlarsa yeme içme alışkanlıklarında da bir disiplini koruyun lütfen, e, faydalı olacak. Yoksa daha fazla alabilirsiniz. Bu geçiş sırasında da Jüpiter de orayı genişletme potansiyeline sahip zaten. Orada dikkatli olun arkadaşlar. Bu geçiş genellikle olumlu olmasa da disiplinli ve dikkatli kalmak tatmin edici sonuçlar elde etmenize yardımcı olacak. Tabii çok dikkatli olursanız bu geçişi daha farkındalıklı, sakin, e, iyi şekilde yönetebilirseniz çok daha güzel e, olabilir. Güzel şeyler getirebilir sizlere. Ayrıca aile anlaşmazlıklarına da dikkat etmek ve akrabalarla gereksiz çatışmalardan kaçınmak akıllıca bir yaklaşım olacaktır. Evet, aileyle çatışmayın. Akrabalarla, evliyseniz eşinizin akrabalarıyla, eşinizin ailesiyle, kendi akrabalarınızla çatışmalara girmeyin. Yengeç burçları, dikkat edin lütfen. Burada e, en önemli olan e, şey çatışmalardan uzak durun ve tam istikrarlı bir şekilde iyi yönetilmesi gereken bir ay sizin için arkadaşlar. O yüzden dikkatli olun bu konuda. Peki yengeçlerin remedisi ne? Hemen ona da bakalım. Düzenli olarak yine e, aslında diğer bir burca da bahsetmiştim. E, düzenli olarak e, ziyaretlerde etkili olacak. Nereye ziyaretler? Dini yerlere, kendi kültürümüzde e, dini mekanlara, e, camilere, e, işte camilere ziyaret edebilirsiniz. E, bu e, dini mekanlara, bazı yerlerde belki e, başka ülkelerde işte kiliselere, tapınaklara ziyaret edebilirsiniz. Sizler için çok etkili bir sonuç getirecektir bu süreçte camilere e, gidip dualarınızı edebilirsiniz. Bizim Türkiye adına konuşuyorum. E, bu süreçte oralara ziyaret etmeniz e, remedi olarak kullanabilirsiniz kendiniz adına. Evet. Yükselen yengeçler, ay burcu yengeçler. Dilerim ki bu güneşin geçişi on ikinci evinizden güzellikler getirir sizlere, kapıları açar. E, dikkatli olursanız, güzel yönetirseniz güzel başarılar da getirebilir bu süreç sizlere. Hepinizin ve bütün hayrına olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız ve beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyiniz lütfen. Sevdiklerinizle de videoyu paylaşıp kanalıma destek olmayı atlamayalım lütfen. Evet, kendinize çok iyi bakın. Aslan burçlarıyla devam edeceğiz. Hoşça kalın.